Namusum ve şerefimin üstüne yemin ediyorum, fakir insanı %1 seviyorsam adam değilim. Fakir insan benim için dünyanın en gereksiz insanıdır. Hangi fakir söyleyeyim mi? Düşüncesi, bakışı, hareketi, tarzı, tavrı, eli cebine girmeyeni. Fakir derken hani parası olmayıp böyle gariban değil. Eli cebine girmeyen, cebinde akrep olan, beyninde akrep olan, karakteri, kişiliği, bakışı, şekli, şemali fakir. Örnek, bir yere gezmeye gidiyorsun. Bir halk ekmeği bile almak için eli cebine girmez. Bir arkadaş ortamına gidiyorsun, bir gönülden bir zenginlik yoktur. Bu tarz fakirleri şerefimin üstüne sevmiyorum ya. Bunların gönlü fakir. Ben anamdan babamdan ne öğrendim? Yemeği, içmeyi, gezmeyi, tozmayı. Cebimde varmış yokmuş, cebimde olmasa da gider bakkala bir yazdırırım. Bir yere misafirlik gitmem, elim boş gitmem. Bir yere mangala, pikniğe, yemeğe içmeye gittim, elim cebime %100 bir girecek. Bir yere giderken mazot, yeme, içme hesabı kitabı yapmam. Namusum ve şerefimin üstüne yemin ediyorum. Bu benim paramın çok olduğundan değil, param olmasa da gider kasaba yazdırırım. Bakkala yazdırırım, borcumu da öderim. Benzin yoksa arkadaştan borç mu? Yani yaparım. Bazı zenginler parası olduğu halde lan bir tane sakızı alırken adam düşünür mü lan? Bu etrafça çok alçakça görünüyor. Onun için beyniniz, düşünceniz fakir olmasın. Beyni, düşüncesi, karakteri, kişiliği fakir olan insandan uzak durun. Gönlü zengin olan insandan asla ayrılmayın. Ona köpekler gibi sarılın, sadık olun. Hadi hoşça kalın.